Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte Logitech K520 mouse'un tamirini yapacağız. Peki nesi bozuk? Bu mouse'la şöyle herhangi bir şeye tıkladığımızda mouse tıklıyor, bir problem yok ama sonrasında hemen bırakıyor. Mesela bir şeyi sürükle yaparken hemen sanki elimi kaldırmışım gibi bir şeye giriyor. Bu switch'in artık değişmesi lazım. Öncelikle mouse'umuzu açıyoruz. Pilini çıkardım. Arka kapağını çıkardım. Pilini çıkardım ve şurada iki tane vida var. Şu kısımda ve şu kısımda iki tane vida var. Bunları açmamız gerekiyor. Önce bunları açalım. Bunları açtıktan sonra bu mouse'da şu arka kapağı azıcık yukarı çektirerek yavaşça çıkartıyorsunuz. Çıkardıktan sonra şu kısımla işimiz yok. Bunu da bir kenar bırakıyorum. İçindeki kartı çıkarmamız gerekiyor. Kartı çıkarmak için şurada bir tane vida var. Bu vidayı da çıkartıyoruz. Bunu da aldık ve artık kartımız çıkabilir durumda. Şu kısımda bir yay var. Yay diyorum. Bu aslında pilin temas ettiği, artı kısmının temas ettiği yer. Şimdi bunu birazcık yukarı kaldırdıktan sonra yavaşça kartımı şöyle, şu kısımda tırnaklar var. O tırnaklardan altından geçecek şekilde şöyle çıkartıyorum kartı. Ve artık bütün işimiz kartla. Bunu da diğer parçayı da kenara bırakıyorum. Şu an şöyle kameraya yakın göstermek istiyorum. Şurada iki tane switch var. Bunlar şöyle mouse'un tıklayan kısımları şöyle. Sol ve sağ. İkisi de şu an çok yumuşadı. Aslında solun daha çabuk eskimesi lazım tabii ki ama uzun süredir de ben bunu mouse'umun iyi çekmediğini düşünerekten, Bluetooth mouse bu, İyi çekmediğini düşünerekten belli bir sürede iyi çektirtmeye çalıştım. İşte daha yakın yerlere bağladım falan ama bunlarda problem olduğunu en sonunda anladım. Şimdi ben bunların aynısından burada modelleri yazıyor. Düz tutarsam size göre modelleri yazıyor. Aynısını internetten sipariş verdim ve geldi onlar. Şöyle onlar da iki tane. Şimdi bunları arka kısmında şöyle tornavida ile göstereyim. 3 tane lehimli yer var. 3 tane ayağı var bunların. Bu 3 ayaktan da lehimleri alarak çıkaracağız yerinden ve yenilerini takacağız aynı yere. Ondan sonra da çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Şimdi ben lehim makinemi çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, lehim makinemiz ısındı. Şimdi şuradaki 3 tane ayağın lehimini alacağız. Evet arkadaşlar, lehimleri aldık. Şimdi switch'imizi yavaş yavaş çıkartacağız. Şu an direkt çıkmadı. Ama ufaktan ısıtarak, çünkü sallanıyor şu an. Evet. Şu an çıktı. İlk switch'imizi şöyle göstereyim kameraya. Çıkarmış olduk. Şimdi ikinci switch'ten devam edeceğim. Sonra da diğer switch'leri yerine takmaya uğraşacağım. Böylece işlemin sonuna geleceğiz.
Evet arkadaşlar, ikinci switch'imizin de lehimlerini aldık. Yavaşça onu da çekiyoruz ve çıkartıyoruz. Şu an sökme işlemimiz bitti. Ben burayı güzelce temizleyeceğim. Temizledikten sonra yeni switchlerimizi takacağız. Evet arkadaşlar, ilk switch'imizi taktık. Şimdi ikinci switch'imize geçiyoruz. İkinci switch'imizi de taktık arkadaşlar. Şimdi burayı lehim pastasından temizleyip mouse'umuzu deneyeceğiz. Ve arkadaşlar mouse'umuzu topladık. Ben herhangi bir problem göremedim. Gayet güzel çalışıyor şu an. Bilgisayarda da denedim. Bir problemim yok. Gayet güzel tutup sürükleyebiliyorum her şeyi. Sağ tık da güzel çalışıyor. Şu an switchlerin performansını beğendim. Sadece eskisinden birazcık daha çok ses çıkarıyor. Bu da çok normal. Çünkü normalde büyük ihtimalle bu mouse ilk alındığında da şu tıkların sesi fazlaydı. Zamanla azaldı. Şu an mesela bunun tıkı çok daha az geliyor mouse'un tıkına göre. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.